Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Her hafta olduğu gibi saatler on ikiyi gösterdiğinde Erfelek Güncel Haber yine canlı yayında. Değerli takipçilerim, sizlerden, sizlerden bir ricam var. Ee, köy tanıtım videolarımızı YouTube sayfamızda paylaşacağız bundan böyle. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına girip lütfen kanalımıza abone olun. Yine canlı yayınlarımızda Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamızdan devam edecek. Facebook ve Instagram Erfelek Güncel Haber sayfalarımızı da takip edin. Özellikle YouTube, Erkan Aksu'nun YouTube kanalına mutlaka abone olun. Şu an şehitlik anıtının olduğu yerden başlattık yayınımızı. Şimdi ilçe merkezinde kısa bir gezinti yapalım. Yine gördüğünüz gibi şehitlik anıtımızdaki muhteşem şelaleyi de sizler için görüntüleyelim. Tüm takipçilerimize buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyorum. Ee, isimleri daha sonra okuyacağım. Şimdi şöyle yine biliyorsunuz otuz Ağustos Zafer Bayramı'na iki gün kaldı. Şimdiden de otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Türk ordusu yaşasın dediğim gibi. Evet, Erfelek sıcak bir günü yaşıyor bugün. Hava çok sıcak. Meteoroloji bilgi verdi. Havanın daha da sıcak olacağı söyleniyor şu an. sekiz derecede hava sıcaklığı artacakmış. Evet değerli takipçilerimiz. Hızlı hızlı şöyle bir okuyacağım. Hızlı bir şekilde. Serkan Taş, Kazım Kurel, Hasan Fehmi Aydın, Bakkal Hasan, Murat Karadeniz, Kazım Kurel, Ali Özdemir, Nurettin Yüksel, Ozan Söyöz, Muhammed Ali Özdemir, Beyhan Yenigün, Sedat Uzun, Yetiş Çalışkan, Bilal Açıkgöz, Ersin Demirbozan, Seyfettin Duru, Halit Cihan. Teşekkür ederim abla, size de kolay gelsin. Bülent Sönmez, Seyfettin Durur, Halit Yalçınkaya, Melahat Kalyoncu Koçak, Deniz Çökeren, Berat Aydın Yılmaz, Aziz Kayıkçı, Cemil Erdal, Ahmet Çakır, Sedat Kahveci, Hüseyin Demir, Ahmet Çevrim, Umut Kurt. Yine isimleri okuyacağım arkadaşlar şöyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başkanım hoş geldin. İki Telli Sinoplar Dernek Başkanımız Zeynel Koç'la birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Başkanım gezmek için mi buradasınız?
Evet, bir haftalık bir ziyarete geldik memleketimize.
Evet.
Ee, geldik, yarın da Allah kısmet ederse gidiyor, e, gideceğiz.
İstanbul'a dönelim, yarım kalan işlere devam edelim diyorsunuz değil mi?
Yani. Evet, aynen, aynen, aynen. Evet.
Başkanım görüşürüz yayından sonra.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Biz buralardayız.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Sen de.
İki Telliler Sinoplar Dernek Başkanımızdı. Güryay Bey hayırlı günler. Hayırlı cumalar.
Teşekkür ederim kardeşim. Size de hayırlı cumalar olsun.
Sağ olun.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, meydana doğru gidelim. Bir meydandan da bir çekim yapalım. Ee, bu arada Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamız kırk beş bin takipçi sayısına ulaştı. YouTube'da da yedi bin takipçimiz, abonemiz var. Instagram'da da on bin. Dediğim gibi YouTube kanalımıza abone olalım. Erkan Aksu'nun YouTube kanalına sizlerden destek olarak bunu istiyorum arkadaşlar. Sebahattin Merci, Mustafa Sevim, Serdar Akça, Selahattin Merci, Cevriye Bozkurt, Yasemin Defne Devran, Mevlüt Güney, Ufuk Yılmaz, Yücel Akkaya. Herkes maskesini takmış. Erfelek İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri yayına devam ediyor. Gelsene buraya konuşalım. Gel söyle gel. Tamam. Erfelek İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ilçede yedi yirmi dört kontrollerine devam ediyor maske takanlara. Takmayanlara da cezai işlem uygulanıyor. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Görüşmek üzere. Dediğim gibi vatandaş maskesini takmış. Evet, Sinop Taksi Ahmet Buluş da şu an katıldı. Değerli izleyenler, Sinop'ta taksi işiniz olduğu zaman Sinop Taksi'ye ulaşabilirsiniz. Ahmet Buluş'a. İşini düzgün yapan on numara, aracında internetinden tut her şey mevcut. Yani ikramları var. Süper. O taksiyle yolculuk yaparken ben çok mutlu oluyorum. Ayancı'ya gittim geçen gün. PlayStation oynayarak gittim. Yani taksinin içinde PlayStation oynayarak gidiyorsun. Sinop Taksi. Ahmet Buluş'a da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Selam abi, ne haber? Hayırlı cumalar Selam abi.
Hayırdır, niye seni
Zeytinburnu çocuğuyuz biz, bizi çek.
<laughs> Aynen.
Adam hasta etmeyin burada.
<laughs> Görüşürüz Selam abi. Selam abi İstanbul Zeytinburnu'ndan. Aydın abi izinli misin sen?
İzinliyim.
Nasıl gidiyor?
Gördüğün gibi, bildiğin gibi. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Bu arada başarılar, oğlunuz e, hakem maçı var değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, Evet.
Ne zamandı?
Şu anda ta e, şu anda koşulara gidecek. Bir üst tura yükseldi Allah Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım, yakında başlıyor değil mi Galatasaray Fenerbahçe maçına?
Bakalım. İnşallah, inşallah, inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlı cumalar.
Sağ olun sizlere de.
Tanıdıkları çekiyorsun, yabancılar
Murat Gümüş amcamız Veysel Köyü'nden. Selamlarını gönder izleyenlerine.
Selam, hepsine selamlar. Hayırlı cumalar hepsine.
Hadi bakalım, hepinize hayırlı günler.
Sağ olun, iyi günler.
Aydın abi pide mi yeriz Hüsnü'nün orada?
Gel, yeriz, yeriz.
Tamam, yayının bitsin geliyorum ben. Beni bekle. Beni bekle.
Ben eve gidip bir yere gideceğim. Görüşürüz.
Gelmeyeceğim mi oraya?
Afiyet olsun.
Tamam. Sevgili izleyenler, Musa Can Meydanı'ndayız şu an. Değerli halkımızla birlikteyiz. Yanıyor ortalık sıcaktan bu arada arkadaşlar. Videomuzu da izlerken paylaşalım. Arkadaşlar maskenin çok büyük bir önemi var.
Çok güzel çalışıyorsun.
Muhtarım nasılsın? Dur şöyle seni de çekelim bir.
Teşekkür ederim. Oğlum benden önce bak çok az zamanım şey.
Yayındayız. Kısa o zaman cuma mesajını gönder.
Evet.
Tüm Müslüman aleminin.
Cuması mübarek olsun. Tebrik ederim. Yalnız onu sana özel bir soru soracağım da.
Tamam, canlı yayındayım. Yayınımız bittikten sonra görüşürüz hocam.
Gidiyorum ama.
Tamam. Flash bellek olarak. Tamam hocam. Hiç merak etme. Arkadaşlar ekran bayağı bir karardı güneşi görünce, isimlerinizi göremiyorum. Bu telefonda da böyle bir problem var. O yüzden kusura bakmayın. Hayırlı cumalar dayı. Sağ ol dayı. Selamünaleyküm. Ne haber Rafet amca?
Aleykümselam oğlum.
Hepsine çokça selam. Ümide, Seçken, Yaşar, kızlarıma.
Yaşar'a, Ümide, Seçkin'e, gelinlere hepsine selam.
Hepsine selam. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar hepinize.
Benim, benim, benim kanım canım bu. Ama maalesef teşekkür
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
İyidir, iyidir.
ederim.
Sağ ol.
Armut ne kadar?
Armut beş lira efendim.
Güzel ama armut. Hangi köyden?
Dereköy.
Dereköy, Dereköy.
Dereköy. Taşkesi Mahallesi miydi?
Valla Taşkeşi Mahallesi.
Ha, doğru, doğru.
Bunu kasayla aldı gitti bir tanesi benim.
Dereköy'ünde de cenaze varmış İstanbul'dan. Genç bir arkadaş.
He var.
Aa ki?
Durdu, Durdu, Durdu'nun oğlu Adem şeydi,
Dur, soy ismi Durdu.
Yapma.
Bekir Çelik.
Ama aa.
Ha ha, Be Bekir Bekir.
Ne zaman ikinci
Ahmet gel. Ahmet gel. El salla.
Dayıya bay bay yap dayıya.
Dayıya bay bay yap. Hadi bakalım.
Ceyhan dayı bay bay de.
Ha, buraya gelmeyecek mi?
Bay bay de oğlum, bay bay yap.
Şu an Ceyhan dayısı izliyor mu?
İzler onu. Hüseyin dayısı, Ceyhan dayısı hepsi izler onları.
Dayı durum öyle yani.
Maşallah.
Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Görüşürüz, görüşürüz Mustafa.
Evet arkadaşlar, yayınımız ee, devam ediyor ama burada sonlandıracağız.
Devam ediyor. Sonlandıralım.
İşimiz var çünkü, acil işimiz var, onu yapmamız gerekiyor. Biz görevimizi yaptık yine. Her cuma olduğu gibi yayınımızı burada devam ettiriyoruz. Siz sevgili takipçilerimiz için. Sizler de videomuzu izledikten sonra paylaşmayı unutmayın. Memleketi tanıtmaya devam ediyoruz. Çok yakında bomba gibi geliyoruz. Ama YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Ee, en az bir on beş yirmi bin abonem olması gerekiyor YouTube'da. Siz sevgili takipçilerimiz için ee, sizlerden bunu istiyorum değerli takipçiler. Vatandaşlarımız kahvenin yine çayını çorbasını içiyor. Evet arkadaşlar, yayınım burada sona eriyor. Dediğim gibi videomuzu izlerken paylaşın. İzledikten sonra da paylaşın. Hepinize Şirin ilçemiz Erfelek'ten mutlu bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun.